Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Hoş. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Çok sağ olunuz. Bizler iyiyiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Ankara'dan sevgiler, saygılar.
Bizden de Ankara'ya selamlar, sevgiler. Bir Ankaralı olarak Ankara'ya bir kez de sizin aracılığınızla sesimizi duyurmuş olalım.
Ne güzel, biz de bir Ankaralı olarak Ankaralılara hizmet etmeye çalışıyoruz.
Güzel hizmetlerin haberleri yansıyor. Bugün bunları paylaşacağız. Ankara dediğimizde hep başkent diye anıyoruz. Yoğun bürokrasi altında tarımı algı düzeyinde biraz ihmal ediyoruz. Öyle değil mi?
Şöyle girelim isterseniz.
Evet.
Ankara bir başkent, bürokrasi şehri, metropol, Büyük Millet Meclisi, bakanlıklar, her şey konuşuluyor.
Evet. Evet.
Ancak Ankara'nın taşrasında düşünemeyeceğiniz kadar aktif bir tarım kesimi var.
Ama tarım? Evet.
Çok dinamik bir tarım toplumu var.
Kesinlikle. Hatta hemen birkaç noktayı zikretmekte fayda var. Polatlı, hububat ambarımız, hayvancılıkta önemli bir merkez. Çubuk keza üretimde çok çok önemli, Çubuk Ovası verimli topraklarıyla. Yani Ankara'nın tarıma dair konuşulacak çok noktası var. Bunları detaylandıracağız. Ama isterseniz Ankara'nın simgesi Tiftik keçisi çok güzel bir haberle yansıdı. %58 artıştan bahsediliyor. Bu noktadan başlayalım Ankara'nın tarımını konuşmaya.
Tabii hay hay, çünkü Ankara'da deyince Ankara keçisini konuşmadan ve Ankara tiftiğini konuşmadan geçemeyiz.
Evet. Kesinlikle. Mutlaka.
Tabii Ankara'nın topografik yapısı çok çok önemli.
Evet.
Özellikle küçükbaş hayvan yetiştiriciliği için ideal bir ortam var Ankara'mızda.
Evet.
Bu da bizim Ankara'da Ankara tiftik keçisine önem vermemizi ön plana çıkarıyor. Bu amaçla da biz hem Ankara keçisini geliştirme projeleriyle, hem koruma projeleriyle, hem de gen kaynakları korunması ve desteklenmesi yöntemiyle ciddi oranda Ankara'da keçi yetiştiriciliğine, Ankara özellikle tiftik keçisi yetiştiriciliğine önem vermeye başladık.
Evet.
Daha doğrusu onları teşvik etmeye, onlara yetiştiricilik konusunda, yakın besleme konusunda, hastalık ve zararları konusunda ciddi olarak destek vermeye başladık.
Evet.
Ankara'da özellikle Beypazarı, Ayaş, Güdül, Nallıhan, Kızılcahamam, Çamlıdere bölgemizde biliyorsunuz coğrafi yapının da uygunluğu ile ciddi bir keçi potansiyelimiz var.
Evet.
Ankara tiftik keçisi potansiyelimiz var.
Evet.
Bu da zaten rakamlara yansıyor. Sizin belirttiğiniz gibi Ankara'da ciddi olarak bir hem hayvan sayımızda hem keçi tiftik üretimimizde ciddi bir artış var.
Evet.
Tabii burada şunu da inkar etmemek lazım. Bakanlığımızın hem anaç keçi ve oğlak verdiği destek hem de tiftiğe verdiği önemli destekler var.
Evet. Evet.
Bu destekler yetiştiriciliğin artmasına, çiftçilerin ilgisine neden oluyor. Bizler de bu konuda yaptığımız eğitim çalışmalarıyla bunları yaygınlaştırıyoruz ve Ankara'da ciddi oranda tiftik keçisinde bir artış yaşanıyor.
Sayın Temel, hazır sizi bulmuşken hemen soralım. Ankara'daki izleyicilerimiz de merak ediyordur. Yetiştiriciliğe yeni başlayacak olanlar mutlaka vardır. Bu destekleme konusunda hem tiftik keçisine anaç desteği hem de tiftik desteğiyle ilgili çok kısa bilgi vermek gerekirse nasıl bir yol izleniyor?
Hay hay. Şimdi burada Ankara'da 2013 yılı içerisinde biz yaklaşık 37.718 Ankara keçisine anaç ve oğlak desteği, 600 anaç keçisine de koruma amaçlı destek verdik.
Evet. Evet.
Bu da yaklaşık yeni paramızda 1.106.755 TL, yani 1 trilyon 160 milyar civarında bir destek verildi.
Evet. Evet.
Burada özellikle koyun, anaç keçi, Ankara keçisi sürüsüne sahip işletmelerimiz bulundukları yerlerdeki ilçe müdürlüklerine veya il müdürlüğüne müracaat ederek gerçekten o sürüsünün içerisinde başka hayvanları, daha doğrusu erkek hayvanları, kıl keçisi gibi veya başka türden keçileri katmamak kaydıyla biz o sürüleri gen kaynakları korumadan şeyimizi alıyoruz, destekleme kapsamımızı alıyoruz.
Evet. Evet.
Anaç keçilere keçi başına 35 TL bakanlığımız destek veriyor. Tabii bunun yanında 20 TL verdiği anaç koyun keçi desteği hariç.
Evet.
Yani onunla birlikte tabii 35 lira.
Evet. Bunun dışında artı 35 lira. Evet.
Yavru desteği olarak da oğlaklara 20 TL ilave destek veriyor.
Evet.
Tabii bunun yanında çok önemli olan da koruma amaçlı aldığımız Ankara keçilerine de 75 TL destek veriyoruz.
Evet.
Yani bu yetiştiriciliğini yapan arkadaşlarımızın ciddi oranda bu konuya yönelmelerini sağlıyor. Biz zaten bölgelerimizde çok ciddi şekilde bu sürü sahipleriyle bir zat irtibata geçerek bunların bu desteklemeden yararlanmalarını sağlıyoruz.
Evet. Evet.
Şöyle söyleyeyim Bizim bu konudaki ilgimizi göstermesi açısından 2009 yılında 3580 Ankara keçisine bu kapsamda gen kaynaklarında destek verilirken 2013 yılı itibariyle 37.718 rakamına çıktı.
Evet. Evet. Son derece çarpıcı.
Yani 10 katın üzerinde bir şey aldık, programı aldık Ankara keçisini ve bundan sonra da Ankara keçi hem varlığımızı korumak, arttırmak amaçlı hem de tiftik kalitesi açısından dünyada tek özelliğe sahip olan Ankara tiftiğini koruma amaçlı çalışmalarımıza yoğun bir şekilde devam ediyoruz.
Evet. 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 Ve bunun katma değeri de eminim çiftçilerimize çok fazla olacaktır. Önemli bir adım.
Muhakkak.
Sizi ve ekibinizi kutluyoruz. Peki Ankara'da tarıma ilişkin son birkaç cümle almak isteriz.
<laughs> Ankara'da birkaç cümleyle tarım anlatamayız ama
Bitmez biliyorum ama süreden dolayı sizi konuk edelim.
peki.
Buyurun gelin bir gün stüdyomuzda konuk olun.
Hay hay, hay hay, hay hay, her zaman.
Memnuniyetle.
Şimdi şöyle söyleyeyim, Ankara son TÜİK verilerine göre kısa bir değerlendirme yapacak olursak 7 üründe Türkiye birincisi, 6 üründe Türkiye ikincisi, 5 üründe de Türkiye üçüncüsü.
Evet. Evet.
Yani ürettiği 18 üründe Türkiye'de ilk üçe girmiş bir il.
Evet. Evet.
Arazi varlığı açısından, hayvan varlığı açısından çok önemli potansiyele sahip.
Evet.
Ankara'da son zamanlarda çok önemli diyebileceğimiz olaylardan bir tanesi de kesme çiçek ve süs bitkileri yetiştiriciliğine ciddi bir yöneliş bizim il müdürlüğümüzün ve valiliğimizin, özellikle Sayın Valimizin destekleriyle Ankara'da yetişen park ve bahçelerdeki gördüğünüz çiçeklerin neredeyse tamamı bizim üreticilerimiz tarafından seralarda yetiştirilip veriliyor.
Evet. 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 Evet.
Yani bunlar önemli konular.
Çok önemli. Aynı zamanda tarımın da başkenti demek doğru bir yaklaşım olsa gerek.
Aşağı yukarı biz onu kullanıyoruz zaten.
Değil mi? Doğru bir yaklaşım olsa gerek.
<laughs>
Peki Sayın Temel, şimdi iki Ankaralı bir araya gelince konuşacak o kadar çok başlık var ki ben davetimi yeniliyorum, en kısa zamanda sizi stüdyoda ağırlayalım, uzun uzun konuşuruz.
Doğrudur. İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah ben tüm bu vesileyle hem yayında emeği geçen tüm arkadaşlara hem de Ankaralı çiftçilerimize, yetiştiricilerimize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz biz de.
Tamam.
Ekibinizin ve sizin yüreğinize sağlık. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi günler.